Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Saint Pierre Kilisesi'nin arkasındaki evlerdeyim. Saint Pierre Kilisesi'nin arkasındaki evler. Dağdan hep kayalık, kayalıklar düşmüş. Bakın ya. Kayalıklar. Allahu Ekber ya. Evin içine bile kayalık girmiş ya. Şu görüntüye bakar mısınız? Subhanallah ya. Allahu Ekber ya. Subhanallah. Evin içine bile kaya girmiş ya. Allah Allah. Nasıl bir deprem ki hayatımızı alt üst etti ya. Subhanallah. Dağdan hep kayalıklar düşmüş. Evet, görüyorsunuz kayalıkları. Aziz Kerim Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahu Ekber ya. Şu kayanın büyüklüğüne bakın ya. Evin içine bile geçmiş. Evin içine bile kaya geçmiş ya. Görüntü berbat. İnşallah kimse ölmemiştir. Şu kaya parçasına bakın ya. Görüntüyü pek fazla anlatamıyorum. Çünkü durum ortada. Allah muhafaza, Allah bir daha göstermesin. Şu kayanın büyüklüğüne bakın ya. Allah Allah. Subhanallah. Araba bile altında kalmış. Dağdan düşen kayalıklar. Subhanallah ya.
Bayağı yerle bir olmuş. Kayanın büyüklüğüne bakın ya. Allahu Ekber. Kayanın büyüklüğünü gördünüz arkadaşlar. Vallahi bu kayayı elli kişi de gelse kaldıramaz. Baya büyük bir kaya. Yerle bir olmuş ya. Ya Allah. Deprem felaketi. Şuna bakın ya. Çok acı, çok. Allah yar ve yardımcımız olsun, ne diyelim. Evin içine şu an geçemiyorum. Allah'ın muhafaza tekrar bir sarsıntı olur, sıkıntı. Evin içine bile kayalık girmiş. Kimse var mı? Kimse var mı? İnşallah yoktur. Subhanallah ya, nasıl bir taş ya. Kayalıklara bak.